Hayat Dolu Sofralar'dan herkese merhaba. Ben Tülin Doğruer. Sizlere yediden yetmişe herkesin severek yediği bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere pankek yapacağım. Ama benim pankekim bildiğimiz klasik pankeklerden farklı olacak. Önce bir malzeme listemize göz atalım. Tezgahımın üzerinde birçok malzemeyi görebilirsiniz. Aslında birçoğu yanında servis edeceğim malzemeler. Onlar isterseniz ilave edebilirsiniz, isterseniz farklı şeylerle de sunabilirsiniz. Öncelikle ben şöyle bir kap aldım elime ve pankek malzememizi karıştırmaya başlıyorum. Bir su bardağı badem unumu kabın içine boşalttım. İki yumurtamı kırıyorum. Ve yarım çay bardağı kadar badem sütü ilave ediyorum. İçine bir tatlı kaşığı kadar agave şurubu ilave edeceğim. Geri kalanını üzerine kullanacağım. Bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Bu aslında tercihe kalmış bir şey. Ben kullanmayı seviyorum. Daha pufidik ve daha böyle yumuşak olsun istediğim için. Siz arzu ediyorsanız kullanabilirsiniz. Kullanmasanız da yine aynı görüntüyü elde edebilirsiniz. Lezzetlerin ortaya çıkması için çok az tuz ekledim ve bu şekilde karıştırmaya başlayacağım. Pankekime ben fark ettiyseniz un da rafine şeker de kullanmadım. Badem unuyla yapıyorum. İçinde buram buram bademi hissedeceğiz. Badem sütü, badem unu ve agave şurubuyla gerçekten çok sağlıklı bir pankek olacak. Evet, hepsi birbirine karıştı. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Tavamın içine yağ koydum. Aslında pankek ve krep birbirine çok benzerler ve birçok yerde de karıştırılıyor. İkisinin arasındaki fark, krep çok daha ince oluyor. Pankek ise daha kabarık ve daha pufidik oluyor. Bunun sebebi pankekin içine kabartma tozu koyuyoruz. Ondan dolayı biraz daha kalın oluyor. Ve krep daha ince ve daha geniş kullanılıyor. Krepi daha çok tuzlu ve tatlılarda kullanabiliyoruz. Pankek ise sadece tatlı olarak tüketiliyor. Aradaki farklılıklar bunlar oluyor aslında. Ben şöyle bir kalıp kullanacağım bugün. Hepsinin eşit büyüklükte olmasını istiyorum.
Aslında ille de kalıpla yapmak da gerekmiyor. Ben biraz fazla mükemmeliyetçiyim. Hepsi çok eşit boyda olsun istediğim için. Fakat böyle bir dolu dolu bir çorba kaşığı tavamızın üzerine damlattığımızda da hemen hemen bu görüntüyü elde ediyoruz. Yaklaşık bir dakika içinde tersini çevireceğim ve diğer tarafı da yaklaşık bir dakikada pişecek. Çok aşırı açmadım altını çünkü birden pişip içinin çiğ kalmasını istemiyorum. Pankeklerimin tamamını bu şekilde pişireceğim ve sonra servise geçeceğim size. Pankeklerimiz pişti. Evet, pankeklerimi pişirmeye devam ediyorum. Badem unuyla hazırladığım pankeklerim hazır. Zaten pankeki bambaşka bir lezzete taşıdık badem unu kullanarak. Şimdi onun yanına hazırlayacağım sosla daha da bir farklı lezzet olacak. Aslında buna pankek demeyip başka bir isim de takabiliriz. Çünkü gerçekten normal klasik pankekten bambaşka bir lezzetlere taşıdık. Farklı ve lezzetli sosumuzu hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle krema koyuyorum. Ardından labne peynir koyuyorum. Ve frambuazları ekledim. Dilerseniz içine biraz pudra şekeri ilave edip daha da tatlandırabilirsiniz. Ama ben çok ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Sosum hazır. Aslında pankeki yediden yetmişe herkes çok sever. Fakat biz yetişkinler biraz tüketirken tedirgin oluruz. Fakat benim hazırladığım bu badem unuyla ve agave şurubuyla hazırladığım pankekleri gönül rahatlığıyla tüketebiliriz. Gerçekten çok lezzetli ve çok farklı bir dokunuşla ekstra bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Şimdi sunuma geçiyorum. Meyvelerle birlikte size bir servis tabağı hazırlayacağım.
Sizlere rengarenk lezzet dolu bir tabak hazırladım. Umarım sizler de seyrederken çok keyif almışsınızdır ve denersiniz. Yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Henüz abone olmadıysanız da kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çok sevgiler. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.